Bu yeni bir şey değil yani, beklenen olan Trabzon Fenerbahçe maçlarında çeşitli nedenlerden dolayı has bir durum bu. Bunu içinde yaşarken ki buna benzer çok maçlar yönettim. İçinde yaşarken dışarıdan bakıp da bu denli aman Allah'ım yani hani futbol mu? Yani birisi izah etsin bana. Hani diyecek bir noktada olamıyorsun içindeyken. Ben şimdi dışarıdan baktım. Hani içinde yaşadığımız olaylar dışarıdan baktığında daha vahim geliyor. Şey gibidir bu, hani tavla oynarken dışarıdan seyreden kişi atılan zarlarda aslında oynayandan daha ziyade nasıl oynanacağını daha iyi idrak eder. Şimdi farklı bir bakış açısı ve idrak. Hani bu maçlardan biz içinden hani var olmuşuz, yönetmişiz. Şimdi bakıyoruz, biz mesela futbol maçı yönetmemişiz demek ki ya. Bu veya buna benzerse. Yani futbolsa bu, birisi izah etsin. Başından sonuna. Ne mesela ne? Şimdi sen tabii konuşacağız da şu maçta mesela Halil Umut Meler'in verdiği teknik kararlar, gol öncesi faul mü değil mi? Penaltı öncesi faul mü değil mi? Penaltıda kırmızı mı sarı mı? Meşale yanarken Halil Umut Meler meşaleye bakıyor, sol tarafta faul oluyor. Kaleciye atılan kendi takım taraftarın kendi takım futbolcusuna, rakip futbolcu hakeme gözetmeksizin hedef olarak atılanlar, isabet edilenler, oyunun durması, defalarca yaptırım uygulanması, uygulanmaması hakem tarafından vesaire vesaire. Şimdi bunları mı konuşalım yani gerçekten? Yani futbolun içerisinde bir parça olarak bu skorla, sonuçla, bu oyunla ilişkili diyerek hani yoksa şunu konuşabiliriz. Hani Halil Umut Meler'in verilmesi, atanması, yaşadıklarından sonra bir derbiye verilip buraya gelmesi, travmaları yıpratmaya doyamadılar, doyamadı. Bu MHK Halil Umut Meler gibi bir hakemi, yani senin ikinci bu seviyede hakemin yok. Yıpratmaya doyamadı ya.
Siz ama dediniz bunu hocam. Yani siz atamadı dediniz.
Ya ilk defa, ya ilk defa değil mi? Yani defalarca ya doyamadılar bu. Ha şu var. Halil Umut Meler de yani sen bir numaralı hakem misin bu ülke? Ya vuracaksın.
Vuracaksın yumruğunu. Ya sen söyleyince olur. Çünkü sen doğaçlama söylersin. Sen gerçekleriyle söylersin. Sen söyledin mi arkasında durarak söylersin. Yeter diye ya. Yeter de. Yani ben Avrupa Şampiyonası'na gideceğim de. Ya ben bu yıpratacağım. Yıprana yıprana bir hale oldu de. Yani ben bir sonraki derbilere çıkma veya zorluk seviyesi yüksek maçları yönetme konusunda tamamen beni sıfıra düşürüyorsunuz. Gününüzü, anınızı kurtarmak için kendi yöneticiler olarak yeni gelecek Merkez Hakem Kurulu, Federasyon, Beşiktaş maçlarını Halil Umut Meler'i verebilecek mi belli bir süre? Galatasaray Beşiktaş maçından sonra. Sadece o maç değil, oraya kadar bir birikim. Beşiktaş ve Halil Umut Meler arasında. Şimdi bu maçtan sonra Halil Umut Meler yıpranmadı mı? Galatasaray Beşiktaş maçında yıpranmadı mı? Ya yeter ya. Bu çocuk Avrupa Şampiyonası'na gidecek. Ya bu çocuk bir travma yaşadı ya. Mental hazırlık tam onarılmadan, yapılmadan, kendisini mental olarak hazır hissetmeden, eğer kendisi de bu maçları alıyorsa, tamam verin yönetim ben diyorsa o da hata yapıyor. Ama yeter yani. Şimdi ben Halil Umut Meler bu maçta belki de konuşalım. Penaltıyı da konuşalım. Golden önce faul var mı? Penaltıdan önce kim faul yapıyor veya yapan var mı? Meşalenin atılması. Atılan şeylerde şimdi bakacağız. Hollanda'da atıldığında ne yapılıyor? Türkiye'de ne yapılıyor? Bakacağız. Şimdi konuşalım bunları. Sonuç. Şimdi ne dedim? Her derbi hakemden bir şey alır götürür. İstersen ağzınla kuş tut. Halil Umut Meler bu maçı oynatmak için elinden geleni yaptı. İlk yarı yapması gereken uygulamaları yapmadı. İlk yarı temsilcileri, yöneticiyi çağırıp, gerekirse devre arasına içeri girerken haber yollatıp kaptanlarla yöneticileri aşağıya çağırıp, bakın gidişat böyle. Bunun müsebbibi ne ben ne siz olamazsınız ama sonuç bu olmak üzere. İkinci yarı golden sonra kenara gidiyor, uyarılarını yapıyor. Ne dedim? Beşiktaş Galatasaray maçı, buna hazırlıklı olmak önemli. Hele Trabzon Fenerbahçe maçı ya bu. Her şeye hazırlıklı olacaksın. Her anına hazırlıklı olacaksın. Her iki takım içinde diyorum atılanlar bak gözetmedi. Yani tümün kapsamıyor. Atılan yerlerden, belli bölgelerden atılan yerlerden kendi futbolcusu, rakip futbolcu hakem gözetmedi. Hakeme geldi, rakibe geldi, kendi futbolcusuna geldi. Aynı futbolcu 2-3 kere geldi. Yerde yatan kaleciye geldi.
Ve futbolcuların, bak hala tekrar ediyorum, her iki takımın futbolcuların ahengi, kimyası bozuldu. Eller kafada top oynamaya çalışıyorlar. Bu tedirginlikle her an kafama bir şey gelecek diye ne kadar bir futbolcu sağlıklı top oynar? Şimdi futbol mu konuşacağız?
Zaten futbola dair hadi bunları konuşacağız dediğiniz şeylerin de %70'i futbolla alakalı değildi hocam. O derece vahim bir durum var yani.
İşte yani ya bak, futbol mu? Birisi bana izah etsin neyse bu.
Hocam yani
Abi ben çok belki akışta var ama Allah aşkına arkadaşlar hazırladıysa göstersin. Bir şey gösterelim, oradan girelim.
söyleyin hocam.
Ama Hollanda'daki hani biz yayınlıyoruz ya.
Evet.
Bak Hollanda'da mesela
Hazır mı?
şöyle bir şey. Hakemin uygulaması, federasyon yaptırımı, takımların bakış açısı. Örneğini göstereyim. Bir, Hollanda'da değil bu kadar atılan. Ben bir de bu şey, bir Galatasaray Fener derbisi vardı.
Tabii 2006-2007 sezonu.
Su savaşları falan. Yani oraya varmak üzereydi durum. Oraya varmak üzereydi. Şimdi çok özür dilerim arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye.
Tamam hocam. Gel.
Kalsın böyle, kalsın. Yani görüntü kalsın. Birincisinde içeri giriliyor. İkincisinde maç durduruluyor. Ne yapıldığında içeri girilip ikincisinde de ne yapıldığında maç iptal oluyor biliyor musun? Bak seyret.
Ajax Feyenoord maçı. Feyenoord 3-0 önde. Feyenoord taç atışını kullandı. Burada çizgide yine taç için topu alıyor.
Hakem Serdar Gözübüyük.
Evet, Serdar Gözübüyük. Bu da çok sert bir derbidir bu arada. Ajax Feyenoord derbileri de çok sert bir derbidir.
Bak şimdi topluyor. İçeri diyor.
Evet. İçeri diyor Serdar.
İçeri diyor bak.
Madde geliyor sahaya.
Direkt.